Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizinle yani ben Kafa Topu'nun ikinci bölümünü çekeceğim. Evet. Bu arada dün de dediğim gibi biraz hastayım. <coughs> Oyunun sesini Evet arkadaşlar, geri dön. Yo. Hayır. Yo, kullan kaleciyi kullanabilirdim. <coughs> Bu arada full tribün hala duruyor. Yuh. Yuh, olamaz. Adam gol yemiyor. Oh. Oh be. Hop. Hop. Hadi çek şutunu. <coughs> Hadi bir daha. Yuhuu, gol attım. Evet arkadaşlar, sanırım bu maçı yeneceğim. Ay. Evet, annem konuştu az önce, sesini duydunuz mu bilmiyorum. <coughs> Bir tane de offline'da maç yapacağım. Sonra videonun sonuna geleceğiz maalesef. Tamam amatör, hadi gir. Hı.
Oo. Burada başarısız olursam video bire direkt bitecek maalesef. Ya. <coughs> Rakibin tüm şutları ateşli olup yüz yirmi saniyelik maçta hiç gol yememek mümkün değil ki. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.